Fatih Sultan Mehmet Han'ı bilmeyeniniz yoktur. Bizim en şanlı padişahımız değil mi? Bir çağ kapatıp bir çağ açan, İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet Han. Onun çok sayıda hocası vardı. Bir de manevi bir hocası vardı. Bir Allah dostu Ebul Vefa Hazretleri. Ebul Vefa Hazretleri gerçekten harama helale çok dikkat eden, yüzlerce hatta binlerce talebesi olan gönül ehli bir zat. Bir gün talebelerinden biri geliyor, diyor ki hocam, bütün herkes seni çok seviyor. Çok e, sevdiğinden dolayı da sizin çocuğunuzda olan bir kusuru söyleyemiyor. Ben bunu söylemek istiyorum diyor. Buyur evladım, ne oldu diyor. Hani sekiz dokuz yaşlarında bir çocuk Ebul Vefa Hazretlerinin, hocam diyor, bu çocuğumuz var ya, çeşme başına giden ve orada sıra bekleyen insanların su tulumlarını, eskiden deriden olurdu su tulumları. Şimdi naylon bidonlar çıktı da eskiden deriden olurdu. Su tulumlarını eline bir iğne almış, delip delip kaçıyor. Bakınız Ebul Vefa Hazretleri ne yapıyor değerli kardeşlerim? Biz olsak ne yaparız? Gel lan buraya deriz böyle Anadolu tabiriyle. Kerata deriz, kulağını çekeriz, belki kızarız, bağırırız. Ama o öyle yapmıyor bakınız. Önce hatayı kendinde arıyor. Diyor ki acaba ben bu çocuğa bir haram mı yedirdim ki bu çocuk böyle insanlara zarar veren bir amel işliyor. Düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. İş yerinde işte bulunduğu dershanede diyelim. Bir türlü bir şey bulamıyor. Düşünceli bir şekilde eve gittiği zaman hanımı Hoca Efendi'nin düşünceli olduğunu görünce ne oldu bey diyor. Seni çok düşünceli görüyorum. Ya hanım diyor, bizim çocuk bir yaramazlık yapıyormuş ama bütün insanlara da zarar veriyormuş. İğneyi almış eline, insanların su tulumlarını delip delip kaçıyormuş. Ben düşündüm acaba bir haram mı yedim, bir e, bende bir kusur mu var diye hala bulamadım. Acaba sende var mı bilmiyorum diyor. Kadının hemen aklına geliyor değerli kardeşlerim. Ah Hoca Efendi diyor, o hata bende diyor, o hata bende. Ne oldu hanım? Daha bu çocuk diyor kucaktayken, süt kuzusuyken, ben onu emzirirken komşuya gitmiştim. Komşu Beni tabii misafir ediyor, ikramlarda bulunuyor. Şöyle masada bir portakal, limon, işte o zaman çok bulunmayan, öyle kimsenin evinde bulunmayan şeylerdir bunlar, meyvelerdir. İmrendim diyor. Komşu da bana ikram etmeyi unuttu herhalde. İçim çok çekti. Utandığımdan isteyemedim. Komşu mutfağa gidince yakamdan hemen iğneyi çıkarttım, portakala batırdım, suyundan biraz sıktım, biraz e, içtim diyor. Çocuk da bu iğne batırma hadisesi onun huyuna sirayet etmiş olmalı diyor. Ve değerli kardeşlerim, Hoca Efendi diyor ki git helallik al. Gidiyor helallik alıyor e, komşudan ve çocuğa bir kelime bile söylemiyorlar. Ama çocuk o huyunu kısa sürede bir iki gün içinde unutuyor, düzeliyor. Ya hocam sen de çok ince şeylerden bahsediyorsun. Biz haramı lopur lopur yutuyor demeyin sakın.